Diyetisyenim Mutfakta programından herkese merhabalar. Ben Şevval Boden. Bugün uzman diyetisyen Aysen Arıcan'la birlikte günün en önemli öğünü olan kahvaltıyı konuşacağız. Merhabalar Aysen.
Merhaba, günaydın Şevval.
Günaydın, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Bugün günün en önemli öğününü konuşacağız. Kahvaltı.
Evet.
Aslında bir yandan da bir kahvaltı tabağı hazırlayacağız.
Tabakları hazırlayacağız.
Tabakları, evet, bir sürü şey görüyorum zaten.
Çünkü neden? Biz evet kahvaltı bazı insanların vazgeçemediği, bazı insanların da hiç yaklaşmadığı bir şey.
Mesela ben vazgeçemiyorum kahvaltıdan.
Güzel, iyi. O zaman bu kahvaltı senin için <laughs> gelsin. Ama çocukları da düşünerek ben birkaç seçenek getirdim.
Teşekkür ederim.
Çünkü bazen anneler olarak bizler çok çaresiz kalıyoruz. Çocuklar bizi öyle bir hale sokuyor ki servis gelecek, okula yetişilecek, bir taraftan hani ne yedirsem, bir taraftan çocuğum aç gitmesin derdine düşüyoruz. O yüzden bu biraz da annelere gelsin. Yani anneler de buradan çok güzel pratik deneyim kazanabilirler. O yüzden birkaç örnek tabak hazırlayacağım.
Zaten izleyicilerimizden gelen sorulara da bakacağız seninle birlikte.
Tabii, tabii.
İstersen başlayalım.
Tamam, şöyle yapalım. Hani hep besin gruplarından gidiyoruz ya biz. Tabağımızın içinde öğünümüz ne olursa olsun 6 temel yiyecek grubundan bulunmalı.
Evet.
En temeli tabii ki olmazsa olmazımız et grubu. Et grubu dediği zaman biz çocuk beslenmesinde özellikle büyüme ve gelişmede çok önemli bir şey. Her gün 18 yaşa kadar bir yumurta istiyoruz. Ama böyle haşlanmış yiyebilirsiniz, ama omlet yapabilirsiniz veya krep yapabilirsiniz. Olabilir. Bir yumurtayı mesela bugün bir tane haşlanmış seçelim. Bu et grubunun bir üyesidir bu arada. Bir tane meyve grubundan seçelim. Ben mesela çocuklara canavar dişi diyorum. Benim oğlan öyle alışmıştı. Tabii bu mandalina olur, mevsime göre nar olur, yazın şeftali olur, muz dilimleri olabilir. Ama C vitamini her zaman güne daha fresh zinde başlamamızı sağlar.
Peki portakal yerine portakal suyu verebilir miyiz?
Şöyle, ne kadar çok mekanik işlemi dışarıda yaparsan vücudunu o kadar az çalıştırırsın. Hani sen uğraşma, ben senin yerine makineye yaptırtıyorum. Bu biraz metabolizmamızı bence yavaşlatan bir şey. Bırakalım vücudumuz bunu öğütecek mekanizmaya sahip. Ha tabii ki bazen içecek olarak çocuklarda daha hızlı, daha çok enerji vermemiz gerektiğinde işe yarar ama rutinimize sokmamak lazım. Diş çürükleri açısından da sürekli bir meyve suyu. Bence meyvenin kendisi daha keyifli, çiğnenebilir bir de bir şey. Şimdi et grubunu koyduk, meyve grubundan koyduk. Ha arzu edersek mesela balı, reçeli, mesela bu ayva reçelini de ben yaptım. Meyve grubu olarak bunu da kullanabiliriz. Mesela bir tane böyle bir şey kullanalım.
Peki meyveyle birlikte yan yana koyabilir miyiz yoksa?
Koyabiliriz, koyabiliriz. Yani sonuçta çocuğumuzda eğer kilo kontrolü sorunu yoksa, yani zayıflatmaya uğraşmıyorsak olabilir. Ama biri fresh, biri kuru da olabilir. Mesela bir kuru kayısı şeklinde ya da bir kuru incir de olabilir. Bir taze, bir kuru, bir reçeli, bunlar seçilebilir. Şimdi bir tane örnek yapalım. Peynir yine sütten yapılan bir besin olmasına rağmen bizim protein değeri açısından et grubuna koyduğumuz bir besin. O yüzden çocuklar tabii çok mesela beyaz peynir, aromalı peynirleri sevmeyebilir. Mesela sizin çok hoşunuza giden bir ezine tipi böyle aromalı peyniri yerine çocuk daha kaşar peynirini sevebilir. Ya 10 yaşına kadar damak tadı çok ince tatlara kapalı oluyor. Mesela bir sarımsak olsun ya da o tulum peynirinin arkadan gelen aromalarını çocuklar tüketemiyorlar. Zorlamamak lazım. Dil peyniri gibi, kaşar peyniri gibi peynirler tüketilebilir. Bir çeşit sebze koyalım. Mesela domates sebze grubunda. Yani maydanoz, roka bunlar yetişkinlerin tabağına mutlaka koyuyoruz. Çocuklar bu şekilde tüketmeyi pek sevmezler. Ama ne yapabiliriz? Kıyarız, omlette maydanozlu bir omlet yapabiliriz. Ya da sabah kahvaltı mücverleri, mini pankekler. Bunların içine koyacağımız böyle güzel lor peynirli, maydanozlu iç harç hazırlayıp içine koyabiliriz. Ne yaptım? Bir tek yağ grubu koymadım değil mi?
Evet.
Yağ grubunda zeytin kullanabilirim. Kuru yemişler kullanabilirim. İşte ceviz bunun bir örneği, fındık, badem olabilir. Tereyağı kullanabilirim. Mesela ben eğer bu kahvaltıda bu yumurtayı tavaya kırıyor olsaydım tereyağımla yapardım. Buraya ekstradan bir zeytin ya da ceviz koymazdım. Yani bunlardan şu an hangisini haşlanmış seçtiğime göre yumurtayı zeytin koyabilirim. Bakın benim tabağımda, şimdi dilersen şöyle senin tarafına doğru alalım. Daha net bir şekilde hem arkadaşlarım da alsınlar. Ha, bir tek süt grubu yok değil mi? Ben mesela bunun yanına bir bardak da süt koyarsam bakın mükemmel bir çocuk kahvaltısı oldu.
Peki bir şey sorabilir miyim? Peynir de süt grubundan ya. Yanına süt koymak mantıklı mı?
Sütte yapılıyor. Bak sütten yapılıyor ama protein kalitesi ve değer açısından yine et grubunda değerlendiriyoruz. Dolayısıyla süt koymak zorunda değiliz. Peynir varsa hani kalsiyum açısından yeterince aldığımız için süt kullanmak zorunda değiliz. Çay kullanabilir miyiz? Tabii ki kullanırız. Açık olacak, limonlu olacak ki besinlerin içerisindeki özellikle işte bazı vitaminlerin emilimi daha iyi olsun diye limonlu. Eğer çok koyu bir çay içersek özellikle demirin emilimi bozulabilir, çinkonun emilimi bozulabilir. Yani vücudumuza alacağımız birçok besini biz atmış oluyoruz. O dolayısıyla çayımızı açık ve limonlu tercih edebiliriz. Şimdi bu birinci seçeneğimizdi arkadaşlar. Yani bu klasik bir kahvaltı. Şimdi zamanımız yok.
Çocuğumuz mızmız ya da bizim de bir toplantımız var. Böyle bir şey hazırlamaya hiçbir şekilde vaktimiz yoksa ne yapalım? Şimdi hemen ona bir örnek hazırlamak istiyorum. Mesela ne yapabilirim? Kahvaltılık tahıllar kullanabilirim. Kahvaltılık tahıllar da yine çok rutinimize sokmamamız gereken, her gün değil ama haftada 1 ila 2 gün olabilir. Mesela bu kahvaltılı tahıl gevreği diye geçen tam tahıllı bir gevrek. Yine yulaf olabilir. Bu yulaf ezmeleri karıştırılabilir içerisine. Mesela çocuklar bu tarz çikolatalı topları çok seviyorlar. İşte üçgen, kare değişik şeyler giriyor içine. Ben açıkçası bunlardan tek tip almayı önermiyorum. Yani bir kasenin içerisine biraz ondan, biraz ondan, biraz ondan alıp birazcık ceviz, fındık, badem, bir kuru işte kayısı doğrayıp lif oranını da arttırarak sütle beraber önerebilirim. Yani böyle bir tabak hazırlayayım mı sana? İster misin?
Olur. Aslında mesela kuru kayısı sevmiyor diyelim çocuğumuz. Onun içine karıştırarak yine vermiş oluyoruz.
Çok minik doğrayabilir. Evet, aynen öyle. Yani mesela ben biraz şöyle senin için güzel bir tabak yapayım. Sonra ha bu arada kahvaltılık tahıl gevreklerinin kaseleri hep kocaman oluyor. Biz hiç ekmek yemiyoruz diyor kadınlar. Yulaf ezmesi yedik. Bir koca kase aldın. Dolayısıyla o da ciddi anlamda aslında tahıl grubu, yani ekmek grubu. Çok abartmamakta fayda var. Bakın şöyle bir koydum. Bakın bir bardak sütü koyduğumda hem de ne kadar koyduğumu da göstermiş oldum. Klasik bir sana kahvaltı tabağını sunmuş oldum. Buna mesela bal gezdirilebilir.
Hı hı.
Ama tabii bu çikolatalı toplar olduğunda şekeri yüksek zaten. Bir de sen onun içine incir doğradıysan, kuru kayısı doğradıysan ekstra şeker. Şimdi kahvaltıdan sonra bir diş çürüme şeyi var. Diş fırçalama vaktin yoksa çok böyle tatlıya girme derim.
Evet.
Ya da bir çalkala derim illaki. O da bizim için önemli. Çünkü bir tarafı yaparken bir tarafı yıkmamaktır bizim ilkemiz. Sağlığı bütün anlamda korumaktır. Dediğim gibi bu da bir seçenek olarak haftada bir defa, ama bunun yanına ne yapalım? Mutlaka bir mandalina yiyelim. Yani C vitamini yok bunda.
Evet.
İki tane besin grubunu kullandım. Ne kullandım? Tahıl kullandım. Hadi ceviz koyduysam yağ ve süt. Bir yanına bir meyve koyarsam, yani 4 temel yiyecek grubunu almak iyi olacaktır diye düşünüyorum.
Peki ben bir şey sormak istiyorum. Genelde kahvaltı saatleri çok belli olmuyor ya. Mesela sabah erken kalkıyorum. Benim iştahım olmuyor. Kahvaltı yapmak istemiyorum.
Hı hı.
Veya geç uyanan kişiler de var.
Hı hı hı.
Genellikle kahvaltı saatimiz belli olmuyor. Sence kahvaltıyı saat kaç aralığında yapmamız lazım?
İlk kalktığımızda kahvaltıyı sevmeyenler için bir tavsiyedir bu. Bir dilim meyve olabilir. Bu elma olabilir, portakal olabilir, bir küçük mandalina olabilir. Hem meyve asidi acıktırır.
Yanına bir büyük bardak su içilebilir. Evde yapılmış sirkeniz varsa bir yemek kaşığı o da olur. Bunun akabinde bir saat sonra kahvaltı edersiniz ve zaten acıkırsınız. Yani sirke asidi olsun, meyve asidi olsun sizi kahvaltıya da hazırlar. Yani güne 10'da başlayan bir insansanız hani saat 11'e kadar kahvaltı yapabilirsiniz. Ama 7'de uyanan biriyseniz 9'da maksimum bu iş bitmeli. Çünkü enerji düşünseniz akşam en son 8'de yemek yeseniz ertesi gün sabah 8'e kadar 12 saat. Yani metabolizmanız aç. Sizin zihniniz, beyin fonksiyonlarınız o aldığınız enerjiye bağlı da çalışacak. Hani bazı insanlar der ya ben sabah insanı değilim. Çünkü sabah enerji almıyorsun.
Evet, doğru. Peki şey doğru mu?
Yani
Mesela sabah kalktım, kahve ve çay tükettim kahvaltı yerine.
en büyük kötülüğü yapıyorsun. Çünkü kemiklerinden kafein sayesinde kalsiyumu çöpe gönderiyorsun idrarla. Yani vücudunda faydalı şeyleri de bu sefer sen almıyorsun. O yüzden bence direkt sabah kahveyle başlamak bir insanın bedenine yapacağı çok büyük bir kötülük. Kahvaltıda bir seçenek daha yapalım mı? Yani yine bak bunlar çocukların çok pratik yiyebileceği şeyler. Yani ben bunun içerisine biraz sebze koysam, basit bir dürüm, tüketmesi daha hızlı olacaktır. Peynir koyarım, domates koyabilirim. Zeytinler bakın kırma zeytin, bu da benim yaptığım bir şey.
Çok güzel gözüküyor.
Ege bölgesindeyiz yani zeytinimizi de yapalım değil mi? Mesela bunların çekirdeklerini böyle alırız. Böyle minik minik cevizler koyabiliriz. Şöyle, şöyle yapabiliriz. Yine bunun yanına bir meyve, bir mandalina, bir bardak süt. Yumurtayı şu an kesmedim, zamanımızı almayalım. Yumurta konulabilir. Bakın bu şekilde yapılabilir.
Yine bu da çok pratik oldu.
Çok pratik. Beslenme çantalarına çocuklar koyabilir. Yani böyle bir kahvaltı olabilir. Mesela yine hiç kahvaltı etmeyi sevmiyorsun ama şimdi beni de dinledin. Ufak ufak artık başlamak istiyorsun. Bir dilim ekmeğin üzerine labne peyniri gibi, krem peynir gibi, kendi evimizde de peynir yapabiliriz. Sürerek, yine bunun üzerine biraz bal gezdirerek, sadece bir dilim peynirli, ballı bir ekmek yiyerek, bakın tereyağlı demiyorum. Çok ciddi enerji açığınız yoksa yağları doğrudan tüketmeyin. Veya yine kış aylarındayız, çocuklar için de önemli. Tahin yağ grubunda pekmez üzümden yapılıyor. Çok kaliteli, demirden zengin. Tahin pekmez yaparım. Bunu koyu yapmanın sırrını da vereyim mi?
Olabilir.
Şöyle buna 1-2 damla su koyuyoruz. Karıştırıyoruz. Bu böyle krema gibi bayağı koyulaşıyor. Bu iyice koyulaştıktan sonra pekmezini ekleyip birbirinden artık ölseler ayrılmazlar. O zaman ne yaparsın? Ekmek üstüne sürülür bir kıvam olur. Buyurun size evde kahvaltılık çok güzel çikolata yerine, sürülebilir çikolata yerine kullanacağınız bir şey.
Yine bakın ne kullandım? Meyve kullandım, yağ ve tahıl grubu kullandım. Yani bir öğünde en az 3 besin grubunu kullanırsam o kahvaltı güne iyi başlamamı sağlar. Çocukların, gençlerin, kadınların, hele hamilelerin bunlar önemli. Mesela burada sebze grubundan bakın hem renkler de farklı değil mi? Yeşili, turuncusu, kırmızısı. Mesela mor lahana olabilir kışın. Morlar gelebilir. Havuç olabilir. Yaz aylarında daha domates biberken. Şimdi ben evde vardı örnek getirdim ama yavaş yavaş artık tarla bitti. Kışın domates almamıza gerek yok. Nar kullanabiliriz. Böyle bir tabak nar ayıklayıp kahvaltıya. Minik kaplara mesela kavanozlara zamanımız olduğunda ayıklayıp birkaç gün içinde tüketmek üzere bunları hazırlayabiliriz. Yeşillerimiz yıkanmış olarak bir kapta nemi alınmış bir şekilde olabilir. Hani sabah sabah ben bunları nasıl hazırlayayım de diyebilirsiniz.
Şimdi özel bir soru sormak istiyorum. Diyabet veya insülin direnci olan kahvaltıda nelere dikkat etmeli?
Bakın diyabet olan bir kişinin kan şekeri sabah genellikle yüksek oluyor. Neden yüksek oluyor? Kontrol altında değilse. Karaciğerimiz baş edemiyor. Besinlerden aldığı şekeri kontrol edemiyor. Karaciğer kendi deposundaki şekerleri kana salabiliyor bazen. Burada bir insülin dengesizliği var. O yüzden zaten bu kişiler tedavi altındayken aldıkları ilaçlar hep şekeri düşürmeye yönelik olduğu için sürekli bir şey yemek, bir buzdolabını tırtıklamak, dolabı açmak gibi huyları oluyor bu insanların. O yüzden bir kere yemek saati ilaçlar gibi düzgün olacak. En az 4-5 besin grubu bir öğünde bulunacak ve kahvaltılarında mutlaka tahıl grubu olacak. Çünkü tahıl grubu olmazsa eğer kan şekerini çok hızlı yükselten meyveler şekeri hızlı yükseltip yarım saat, bir saat sonra o kişiyi hipoglisemiye sokabilir. O yüzden ben kahvaltıda şeker hastalarına, diyabetlilerin bol proteinli, bol lifli, meyveyi meyve olarak, reçel olarak değil, bal olarak değil, meyve olarak ve mutlaka tam tahıl ürünlerini almalarını öneririm.
Onlar için de bir tabak hazırlayabilir miyiz kısaca?
Tabii ki.
Şöyle size vereyim. İçindekileri de alalım.
Tamam, hemen bir diyabetliye tabak hazırlayalım.
Evet.
Şöyle yaptım. Zeytin koyalım. Bence biraz yumurtaya ihtiyaç var. Şu tabağın hepsini bile yiyebilir. Yani yeşilliği böyle yan yana koyabilirim. Hani liften bol alıp bir parça da peynir koyarsam, bakın bu diyabetli bir çocuğun da kahvaltısı olabilir, yetişkinin de hamilenin de, herkesin alabileceği bir kahvaltı oldu.
Çok teşekkür ederim Aysen.
Ben teşekkür ederim.
Çok güzel bir program oldu.
Sağ ol, ben teşekkür ederim.
Bizden bu kadar bugünlük. Haftaya tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.